Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'alna mimmen rakkabte ala cevarihim minel muraqabeti gilâzal kuyud ve ekamte ala serairihim minel müşahedeti dekâikaş şuhud feceheme aleyhim ünsur rakibi ma'al kıyami vel ku'ud fenekesû ru'usehum ma'al haceli ve cibâhehum lissucud ve feraşû li fardi zellihim ala bâbike nevâ'imel hudud fe'a'daytehum birahmetike gâyetel maksud ve salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sellim. Allahümme rzuqna minke dûle suhbeh ve devâmel hidmeh ve hifzal hurmeh ve lüzûmel murâkabeh ve ünsed dâ'eh ve halâvetel münâcâh ve lezzetel mağfireh ve sıdkal cenân ve hakikatet tevekkül ve safâ'el vüdd ve vefâ'el ahd ve i'tikâdel vasl ve tecennübel zelel ve bulûğal emel bisalihil amel ve salli ala seyyidina Muhammedin hayril beşer ve sellim. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey dostlarını seçkinlerden seçkin kılıp önlerden daha önde tutan, ahu enin ve iştiyak kanatlarıyla onları yükselttikçe yükselten, onları rahmet ve güzel ahlak minderine oturtan, kâküllerinin üzerine afak bulutlarından yağdıran, marifet güneşlerinin envarını kalpleri üzerinde tıpkı güneşin parıldaması gibi parlatan, gözlerinin önündeki zulmet perdelerini kaldıran, her zaman hakkı gösteren kalp ibreleri, azim ve itminan dolu gönülleri ve yüce himmetleriyle onları huzuruyla şerefyab kılan Allah'ım, bizim ve bütün beşerin efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına, tertemiz aile fertlerine salat ve selam eyle.
Allahım! Bizleri zahir aza ve cevarihini murakabe yoluyla güçlü kayıtlarla zapt-ı rapt altına aldığın, batın sırlarını müşahadenin incelikleriyle yeniden ikame buyurduğun, ayakta ve otururken her hallerinde gürül gürül yağan üns esinti ve tecellileriyle kuşattığın, senin yüce huzurunda hacalet içerisinde başlarını eğen, alınlarını yere koyup secdeye varan, tarifsiz bir tezellül ve inkisarla yüzlerini kapına süren ve sonsuz rahmetinle istediklerinin zirvesini bahşederek bahtiyar kıldığın kullarından eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselama ve ailesine salatü selam eyle. Yüce Allah'ım, bizleri hürmet ve ihtiramını her zaman muhafaza eden, murakabe ile duygu, düşünce ve davranışlarını sürekli kontrol altında tutan, en geniş manasıyla kullukla ünsiyet etmiş, münacat ve yakarışın halavetini kalbinin derinliklerinde duymuş, mağfiretin lezzetini yudumlamış, gönül duruluğuna ermiş, sevgisinde alabildiğine samimi, her zaman ahdine vefalı, hak vuslatına inancı tam, bir zelleye düşmekten bile tir tir titreyen ve emellerine sadece salih amellerle ulaşabileceğine yürekten inanan mümin kullarından eyle. Allah'ım, hayrul beşer olan, insanların en hayırlısı Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. Ey gönülleri iştiyakla yanıp tutuşan müştak kullarının damarlarında her şeyin başı olan sevgisini akıtan, yakin lütfederek şek ve şüphe satvetlerini onların kalplerinden silip süpüren Yüce Allah'ım, bizim isimlerimizi de Sıddıklar divanında sabit tut. Yolumuzu ulul azm peygamberlerinin yolu eyle ve böylece ünsünün latifeleriyle batınımızı ıslah buyur. Enisimiz olduğun gibi celisimiz de ol ve o mücalesenin ganimet değerindeki semerelerine ulaşmaya bizleri muvaffak kıl.
Allahım, sırrınla bize sana yaklaştıran en güzel amellerden biri olan vera libasını giydir. Bizi bidatlardan ve neticesi elem üstüne elem olan dalaletten koru. Allahım, muhakkak olan ihtiyacımızın şuuruyla i'tizarda bulunuyor ve günahlarımızdan nedamet duyup bağışlanma talebiyle kapının tokmağına dokunuyoruz. İsteyeceklerimizi senden istemeyi bize emreden sensin Allah'ım. İşte kalplerimiz inkisar içinde sana münacatta bulunuyor. Gönül gözlerimiz ihtiyaç tezkerelerini sunup lütfedeceğin ihsanlarını gözlüyor. Kudretinin lütuflarıyla zillet ve inkisarımızı sen izale buyur Allah'ım. Her çeşit kötülükten, kötülükte ısrar etmekten bizi uzak tut Allah'ım. Bizi hayra kilitlenmiş azim sahibi kullarının yolundan ayırma Allah'ım. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, tertemiz ehline salat ve selam eyle Allah'ım. Allah'ım, dünyada iman ve marifetle, ötede cennet ve cemalullah'la tüllenen alemlerin sırlı anahtarı, kapısı, o kapı ötesindeki bütün mazhariyetlerin ışıktan vesilesi, hidayet rehberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selamlar göndererek bunları senden diliyoruz. Dualarımıza icabet etmeni senden umuyoruz. Lütfen ve keremen bizi dergahının kapısından eli boş, haybet ve hüsran içerisinde ne olur geri çevirme Allah'ım. Amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.